Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Memleketin sıkıntılarını, sorunlarını konuşmaya devam ediyoruz ve şimdi de Van'a gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nden Van İpekyolu İlçe Başkanı Sayın Ömer Doğan var. İzniniz olursa Sayın Başkan, öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Merhabalar Naime Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Ekranlar başında, internet ortamında bizi izleyen tüm izleyicilerimize de sevgi saygılarımızı yolluyoruz.
Çok teşekkür Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım, kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Şimdi İpek yoluyla ilgili sorunları, sıkıntıları size soracağım ama en taze, en e, böyle dikkatle takip ettiğimiz konuların başında e, Van'daki kayyum meselesi e, tabii çok e, öne çıkıyor. E, üç beş gündür bir hareketlilik var şehirde. Bir bilginiz var mı? E, yani son durum nedir bu kayyum meselesine ilişkin?
Yani şöyle söyleyeyim, biz de süreci çok yakından takip ediyoruz. Geçen e, hafta e, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ali Mahir Başarır, Diyarbakır Milletvekilimiz Sayın Sezgin Tanrıkulu, e, Urfa Milletvekilimiz e, Mahmut Tanal ve beraberinde İstanbul ve Hatay Milletvekillerimizle e, Van'daydılar. E, inanın bu kayyum süreci şehrin gerilemesinde çok büyük bir etken yaratıyor. E, her şeyden önce milletin iradesine vurulan bir ketten, bir e, gaspla bu şehirde artık e, huzuru sağlamaz hale geldi kent idarecileri. Bu anlamda e, kayyumdan kaynaklanan bir huzursuzluk var. Bu kentin bir an önce huzura kavuşması lazım.
E, görüyorum e, sanırım e, çocuklar bile gözaltına alınıyorlar. E, çok yoğun bir gözaltı süreci yaşanıyor. E, yani bu, bu kaygı verici boyutlara ulaştı mı e, Sayın Başkan? Yoksa yani böyle kendi kendine içten içe kaynayan bir durum mu var?
Yani şöyle, bizim de süreci takip ettiğimiz kadarıyla en son yüz yirmi yedi kişi gözaltına alınmıştı. Bunların tamamı da sanırım e, ergen yaşta olan gençlerimiz. E, yirmi tanesinin cezaevine gönderildiğini e, biz basından takip ettik. Bu süreçle alakalı mülki idari amirleri olsun, diğerleri olsun zaten e, gerek muhalefete veya da, e, topluma bir e, izahat yapmıyorlar.
Bu da zor bir şey değil mi? Yani haber alamıyor olmanız.
Yani bizden ziyade artık e, anne babalar çocuklarından, evlatlarından haber alınamıyor. Çocuklar artık e, şehir merkezine çıkmaya korkuyorlar. Kimlerin e, nasıl, hangi gerekçelerle gözaltına alındığını bilmiyoruz. Hukuki süreç nasıl işliyor? Hangi gerekçelerle gözaltına alındılar? E, tespit ve deliller nelerdir? Biz bunları e, bilmiyoruz. Bunların bir an önce çıkıp açıklanması gerekir.
Yani tabii Van e, sadece bu hareketlerin yaşandığı e, noktalardan bir tanesi. Bir de Türkiye genelinde böyle devamlı bir soruşturmalar silsilesi, devamlı bir gözaltılar, tutuklamalar, e, bir siyasi partinin genel başkanı dahil olmak üzere sanatçısı, sporcusu, gazetecisi, herkesle ilgili her dakika bir fezleke, yeni bir soruşturma. E, bugün TÜSİAD Başkanı ve Yüksek İstişare Kurulu Başkanı'na e, uygulanan soruşturma ve ifadeye çağırma filan. Yani bunun toplum üzerindeki etkisi nedir Sayın Başkan? Mesela İpek Yolu'nda siz sokağa çıktığınızda, vatandaşlarla bir araya geldiğinizde insanlar bunlardan kaygı duyuyorlar mı? Duyuyorlarsa sizinle neler konuşuyorlar?
Yani şunu net şekilde ifade edelim. Ee, hava, e, ortamda bir korku, bir panik havası var. İnsanların kendi güvende hissetmediği, sokakta kendi güvende hissetmediği bir e, korku e, havası var. Bir darbe sürecinin yaşandığı bir atmosfer var. İşte e, siz de belirttiğiniz gibi bu süreçte e, siyasiler kendini güvende hissetmiyor, konuşamıyor, e, basın emekçileri konuşamıyor, iş adamları konuşamıyor. Tam bir e, panik ve korku havası yaratılmaya çalışılıyor.
Peki. Şimdi tabii muhalefet, yani ana muhalefet partisi olsa da bugün Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bulunduğu durumu bütün bu yaşanan gerçeklik e, çerçevesinde bizim nasıl okumamız, nasıl değerlendirmemiz gerekir? E, yani siyaset geliştirilebiliyor mu? Muhalefet e, sağlıklı bir biçimde geliştirilebiliyor mu Sayın Başkan? C H P açısından.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi açısından bakıldığı zaman aslında resmi sadece Cumhuriyet Halk Partisi olarak okumak da belki pek doğru olmayacak. Bütün muhalefet partileri açısından bakmak lazım. Günümüz şartlarında Türkiye'de muhalefet neredeyse imkansız kılınmak isteniyor. Siyasi sahiplerin uyguladığı antidemokratik e, ortamlarda muhalefet yapmak, yapılan yanlışlara yanlış demek neredeyse suç sayılıyor. Böyle bir süreçte halkın beklentilerine tam anlamıyla cevap vermenin de önüne geçiliyor. Ancak bugün gelinen noktada vatandaşın değişim ve dönüşüm talebi giderek yükseliyor. Türkiye'de derinleşen ekonomik kriz, sosyal adaletsizlikler ve demokratik gerileme karşısında tüm muhalefet partileriyle daha güçlü, daha e, güçlü bir duruş sergileyeceğimizden kimsenin endişesi olmasın. Biz halkın sorunlarını görmezden gelmeyen çözüm odaklı bir muhalefet anlayışını benimsemek zorundayız.
Başkanım şimdi şeyden e, dem vurdunuz ya, yani e, öyle bir ortam var ki muhalefetin alanı dar, muhalefet geliştirmek zor e, e, dediniz ya, aslında bu erken seçim tartışmalarının ve kamuoyunun giderek artan talebinin e, neticesinde sonuç itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi bir yola çıktı, bir takvim yayınladı, yayınladı ve e, Cumhur, Cumhurbaşkanı adayını e, seçmek için bir teamül yoklamasına gidiyor. E, bu aslında biraz C H P'nin e, kendi içinde bakıldığında muhalefet alanını geliştirmek için attığı bir adım olarak yorumlamak doğru olur mu? İşiniz kolaylaşsın diye mi yapıyorsunuz ya da? Yani hani Cumhuriyet Halk Partisi kendi başına bir muhalefet geliştirmeye çalışıyor. Fakat karşısında çok büyük duvarlar örülüyor ya. Ama bir aday çıktığında ve onun etrafında topyekün bir hareketlilik başladığında o muhalefeti geliştirmek C H P açısından daha mı kolaylaşacak? Öyle sorayım.
Yani şöyle söyleyeyim, şimdi bütün siyasi partiler kendi adaylarını belirlerken Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu süreçten kopuk e, durması e, çok e, bizim açımızdan olumlu bir sonuç doğurmayacaktır. Dolayısıyla genel merkezimizin, genel başkanımızın aldığı kararlar doğrultusunda biz de bir an önce adayımızı belirleyip e, bu süreci daha hızlı bir şekilde ilerletmek gayesinde amacındayız. E, bu vesileyle e, sanırım işte ön seçimle belirlenecek olan yirmi Mart içerisinde biz de adayımızı belirleyeceğiz. Daha aktif bir muhalefet, daha e, e, şey bir muhalefetten yola çıkacağız.
Anladım. Ee, peki şöyle e, bir aykırılık var mı siz e, yani örgüt açısından? E, mesela az önce ben e, Ankara'yla konuştum. Ankara'da bir ilçe e, başkanıyla konuştum. E, hani oradaki ağırlık Mansur Yavaş ismi üzerinde biraz daha e, ağırlık kazanıyor. Fakat herkes sonuçta yani en sonuna geldiğimizde hani aday kim olursa olsun biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ve örgüt olarak elbette onu destekleyeceğiz ama elli yedi milyonun oyunu alacak e, bir biçimde bir strateji belirlemek daha doğru olur e, niyetindeler. Mesela siz nabzı tutuyorsunuz. İpek yolunda e, Ekrem İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı diye bir soru sorsanız alacağınız ağırlıklı kanaat nedir vatandaştan?
Şimdi Naime Hanım, şöyle bir durum var. E, Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin en demokratik partisidir. E, biz e, parti içindeki hukuku işletmek zorundayız. Bizim için e, Mansur Başkan olmuş veya da Ekrem Başkan olmuş, e, bizim için sonuç değişmeyecek ama biz halkın iradesiyle seçilen, e, ön seçimle belirleyeceğimiz adayla yola çıkmak bizim açımızdan çok daha demokratik bir e, anlayışla sonuca varmak olacak kanısındayız.
Hı hı.
Hı hı, anladım. Peki, şimdi bu son dönemde ekonomide yaşanan gelişmeler tabii hepimizin birinci öncelikli meselesi. Ankara ne kadar böyle Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili gelişmeleri daha böyle köpürterek biz konuşsak da aslında sokaktaki mesele ekonomik e, gelişmeler. E, Sayın Başkan, e, siz nasıl okuyorsunuz atmosfer, nasıl İpek Yolu'nda vatandaşın sorunlarını, sıkıntılarını dinlediğinizde neler duyuyorsunuz? İnsanlar en çok nelerden şikayet ediyorlar?
Naime Hanım, ekonomik kriz maalesef ülkenin en baştaki sorunlarından bir tanesi. Ee, ekonomik kriz, vatanda, kriz vatandaşlarımızı derinden etkiliyor. Alım gücü hızla düşerken temel ihtiyaçlara ulaşmak bile zorlaşıyor. Emekliler, asgari ücretler, çiftçiler, esnaf ve gençler ekonomi darboğazda. İktidarın yanlış ekonomik politikaları yüzünden milyonlarca insan geçim sıkıntısı çekiyor. Ülkemizin Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında kendi kuruluş kodlarına mutlak suretle geri dönecektir. Ee, üreten bir Türkiye olacağız. Dışa bağımlılığı bitirip daha müreffeh, daha zengin bir e, Türkiye seksen altı milyonun hayali, bu bizim de hayalimiz. İpek yoluna döndüğünüz zaman, İpek yolunda hatırlarsınız bir önceki, üç ay önceki programda şunu demiştik. İpek yolundaki gençler batı inşaatlarında düşüp ölmeye e, devam ediyorlar. O ondan sonra te, yirmiye yakın cenaze Van'a geri geldi. İpek yolunda çok ciddi anlamda bir istihdam sorunu var, işsizlik sorunu var, ekonomik kriz sorunu var, geçim sıkıntısı var. Biz gayrimilli hasılada Türkiye genelinde seksen bir ilin içinde sekseninci sıradayız neredeyse. Bu anlamda ekonomik kriz aslında en çok otuz üç şehirde nüfus yoğunluğu bakım, yoğun, yo, yoğunluğu bakımı açısından e, Türkiye'nin otuz üç şehrinden daha büyük olan İpek yolunu en çok etkileyen e, ilçelerin başında geliyor.
Hı. Ama sizin e, İpek Yolu'nda altyapıyla ilgili ve ulaşımla ilgili de sorunlar, sıkıntılar var galiba, değil mi Sayın Başkan? Van, Van ve çevresini e, dikkate aldığımızda.
Yani şöyle söyleyeyim, şimdi üç dönem üst üste kayyumla yönetilen, istikrarın sağlanmadığı, e, güven ortamının sağlanmadığı, şehir planlarının e, zamana uyumlu yapılmadığı bir yerde evet bizim de altyapı sorunlarımız var, ulaşım sorunlarımız var. Birçok bununla birlikte park sorunlarımız var. E, bu da tamamen işte şehirde olmayan istikrardan kaynaklı.
Aha.
E, bu sebepten dolayı yani bir e, ilin yöneticilerinin netleşmediği üç ayda bir seçilen insanların ya da her dönem seçilen insanların belirli süreçte kayyum atamasından kaynaklanan şehrin o istikrar, huzur ortamının olmayışından sağlıklı planların yapılmasından zaten söz edilmesi mümkün değil.
Ama şimdi şöyle, şöyle bir durum var.
Dolayısıyla
Cumhuriyet Halk Partisi belediyecilik açısından tabii iki dönemdir kendini ispat etti artık. Yani hani nereye bir Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı gitse orada yaptığı iyi çalışmalardan halkın çok teveccühünü kazanıyor. Ee, siz mesela hani İpek Yolu'nda bir belediye başkanı e, çıkarmış olsa Cumhuriyet Halk Partisi nasıl bir strateji izler, nasıl bir belediyecilik anlayışını e, güder? Bunun altyapısını mutlaka hazırlamışsınızdır.
yani biz daha önce zaten bunları halkımızdan paylaştık bunu. Ancak şunu söyleyeyim, e, siyasi sahiplerin günümüz şartlarında bütün engellemelerine rağmen, işte e, gelen bütçenin kısıtlamasına rağmen, kendi dönemlerinde kalan borçların icra yoluyla alınmasına e, rağmen e, bizim Cumhuriyet Halk Partili belediyeler neredeyse dünyada model olacak çalışmalara imza atıyorlar. Bütün belediyelerimizde bugün baktığın zaman altyapı, üst yapı vesaire, sosyal, ekonomik destekler çok ciddi anlamda bir ivme kazandı. Halk içinde çok ciddi bir karşılık buldu ve Türkiye'de de biz bunu inşallah daha ilerletip model haline getireceğiz. Halkçı belediyecilik dediğimiz sosyal belediyecilik anlayışını biz bu memlekette, ülkemizde oturtma gayesi içerisindeyiz.
Başkanım hiç söylüyorlar mı? Yani mesela İpek Yolu'nda yaşayan insanlar, emekliler, asgari ücretle geçinenler, işte anneler e, ve gençler diyorlar mı? Mesela örnek veriyorum işte Ankara Belediyesi, İstanbul Belediyesi şunu yapmış. Hani ya keşke bu İpek Yolu'nda da olsa, e, birileri bunu yapsa. Böyle bir taleple hiç karşılaşıyor musunuz?
Yani tüm samimiyetimle söyleyeyim, İstanbul'da e, Ekrem Başkanımızın yaptığı ya da Ankara'da Mansur Başkanımızın yaptığı, diğer belediyelerde yapılan bütün çalışmalar bizim ilçemizde de konuşuluyor. Bunlar çok ciddi bir karşılık da e, buluyor.
Ha.
E, keşke bunlar işte, bunların bir tanesi toplu taşıma sorunlarının çözümü araçlarıdır. Diğer taraftan işte belki sağlanan sosyal desteklerdir, anne karttır vesaire. Bunlar e, tabii ki bu ilçemize de yansıyor ve halkımızın da özlemle beklenti içerisinde olduğu e, uygulamalar bunlar.
Evet, onu özellikle anlatmak istedim, sormak istedim size. Çünkü zaman zaman karşılaşıyorum. C H P'li belediyeler tarafından yönetilmeyen ilçelerde, illerde de çok ciddiyetle oralarda yapılan hizmetlerin takip edildiğini görüyoruz. E, gıptayla e, arzu edildiğini görüyoruz. Hani bunun hakikaten Cumhuriyet tarihinde e, çok önemli bir e, katma değer koyduğunu e, ben en azından bu ikinci dönemde daha belirgin hissetmeye başladım. E, mutlaka genel seçimlere de bunun bir yansıması olacaktır. Ne dersiniz?
Ya büyük bir ihtimalle yansıyacaktır zaten. Biz bunu halkımıza daha çok açık ve net bir şekilde anlatmamız lazım. Sokaklara inip bunu anlatmak gerek. Bunları e, halkımızdan e, bunları faydalandırmak gerek daha doğrusu. Yani biz işi sadece teoride değil, pratiğe de dökü, döküp bu e, uygulamaları kendi ilçemizde, kendi kentlerimizde de yaymamız gerekir.
Aha.
Çünkü biz şuna inanıyoruz.